Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. AC 3 kök 5 demiş. Yerine yazalım. CE 12 kök 5 demiş. CD 12 demiş. BC 12 demiş. DE 24 demiş. Ve buradan bize x'i sormuş, AB'yi. Şimdi şuraya baktığımız zaman benim net gördüğüm bir şey var. 12'ye bölersem 1, 12'ye bölersem 2, 12'ye bölersem kök 5. Burada 90 olmak zorunda. O zaman şuradaki A açımız cos A komşu bölü hipodan 1 bölü kök 5. Kosinüs teoremi uygulayacağız burada. Kosinüs teoremi bunun karesi 3 kök 5'in karesi artı 12'nin karesi eksi 2 çarpı 3 kök 5 çarpı 12 çarpı cos A 1 bölü kök 5 x kare eşit. 3 kök 5'in karesi 45, 12'nin karesi 144. Şuraya çarptığım zaman kök 5'ler gider. 36 eksi 72. Şurası 72, 72 artı 47 daha 117 eder x kare. X kare 117'ymiş. Kök 117 gelir x. Bu da 13 çarpı 9'dan 3 kök 13 gelir dedik. Bu sorunun çözümü de bu kadardı.